Merhaba arkadaşlar, bugün size yer bize yer dedileri söyleyeceğim. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada ben Yasin İncekan. Bu şarkı en sevdiğim arkadaşım Yunus Bozgat'a gelsin. Yar bize yar dediler, beni hiç düşünmediler. Üzerime geldiler, dünyamı zindan ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Bu genç yaşımda beni isyankar bir kul ettiler. Ana bırak çalayım, buna da karşı geldiler. Bunlar etmezmiş gibi sazıma leke sürdüler. Zaten derdim var benim, derdi üstüne dert verdiler. Zaten derdim var benim, derdi üstüne dert verdiler. Yalnızım yürüyorum, nereye giden bilmiyorum. Unutayım diyorum, buna dayanamıyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum. Ayrılık acısını ölümden zor buluyorum. Bana ayrıl diyorlar, sana yer olmaz diyorlar. Nasılım bilmiyorlar, halimden anlamıyorlar. Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar. Sevdayı bilmez miyiz, tez unutursun diyorlar. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalımızda devam edeceğim böyle şarkı söyle, şarkılar söylemeyi. Ee, dileğim beni beğenmeniz ve yorumlarınız, güzel yorumlarınızı bekliyorum.